Yeryüzünde ne kadar insan varsa, geçen ders dedim ki, hiçbir insanın yüzü, çehresi öbürünün aynı değildir. Mutlaka farklı. Aynen bunun gibi her insanın parmak izi hiçbir insanınkine benzemiyor. Katiyen ve katibeten. Amerikalı bir profesör yazdığı bir risalede aynen şöyle söylüyor. Kliniklerde vesaire yerlerde on yedi milyon insanın parmak izini aldım, hiçbirisi vallahi diyene benzemiyor diye yemin ediyor adam. Katiyen benzemez. Suçlu, suç işleyen bir sürü insanlar parmak izinden yakalanabiliyor. Demek ki Cenab-ı Hak senin şu küçücük parmağında bütün kudretini tecelli etmiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü diye baş parmağını, şehadet parmağını kaldırırken bu hakikati tasdik ediyor, kalbine ikrar ediyorsun. İman buna derler. O kadar mühür vurmuş ki Cenab-ı Hak parmağına, eline bir usturayı alsan da şu parmağının altındaki parmak izlerini kökünden salatalık gibi kazıyıp atsan, patatesin kabuğunu soyar gibi soyup atsan, o parmağındaki canlı hücreler çalışıyor, çalışıyor, yerine aynı parmak izlerini getirip koyuyor, aynı seni tatmin ediyor derhal. Hiç kaybolmuyor. Bir daha kesersen yine gelir, bir daha kesersen yine gelir. O çizgiler, izoterim, izotoplar, o yuvarlaklar, o dalgalar hiçbirisi kaybolmaz. Öyle bir mührü Rabbani vurulmuş, öyle bir mührü Rahmani vurulmuş ki, demek ki Cenab-ı Hak seni o kadar biliyor ki, seni o kadar tanıyor ki Hazreti Allah, senin parmağının izindeki sayıları, şekilleri, daireleri o kadar biliyor ki, bir başkasında aynı şekli yaratmıyor. Senden ne kadar haberi var Allah'ın? Seni ne kadar biliyor Cenab-ı Hak, görüyor musun? Öyleyse elinle, gözünle, kulağınla, kalbinle sakın Allah'a isyan etmeyesin. O seni çok iyi biliyor. İşte aziz kardeşlerim, bütün bu gerçekler gösteriyor ki üzerimizdeki azayı, eczayı yerli yerine oturtan Hazreti Allah'tır. Bunları nasıl kullanacağımızı en iyi bilen de O'dur. Göz üzerinde hükümler vardır. Evet. Şimdi bunlarla alakalı ahkamı da kısa kısa görmeye çalışalım. Bakınız, Rabbül Alemin Rabbül Alemin bizzat Cenab-ı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e hitaben şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nebiyyü, ey Nebi-i Zişan, ey Nebi-i Zişan aleyhissalatu vesselam, kulli ezvacike ve benatike ve nisâil müminin, kendi hanımlarına, zevce-i tahirelerine söyle, kızlarına, kerime-i pakizelerine söyle ve müminlerin hanımlarına söyle. Ne söyleyecek acaba? Yudnîne aleyhinne min celâbîbihinne. Hasbel icap, sokağa çıkarken tepeden tırnağa elbiselerini, çarşaflarını giyinsinler, tanınmayacak bir hal ve kıyafet içinde öylece dışarı çıkmak durumunda olsunlar. Niçin ya Rabbi? Zalike, bu tutum, bu kıyafet, bu davranış, etna en yurafne felâ yüzeyn. Dışarıda o Müslüman hanımının tanınıp da eza ve cefa görmesine mani olunsun diye ben Allah'ın böyle emrediyorum diyor Rabbül Alemin. Tanınıp da eza etmesinler. Gözleriyle, sözleriyle, takipleriyle, tedhisleriyle, çeşitli yollarla Müslümanların hanımlarını sefihler, sefiller, reziller, aşağılık adamlar, alçaklar, o Müslüman hanımlarını felâ yüzeyne eziyet etmesinler diye bu kıyafeti takınsınlar, sokağa çıplak çıkmasınlar diyor Hazreti Mevla. Celle Celaluhu. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala. O kadar Rahman ve Rahim ki bu ayet-i kerime, bu emri ilahi Allah'ın en büyük rahmetinden başka bir şey değildir. Geçen dersimde söyledim. Bir ateş böceğinin karnında, ateş böceğinin karın boşluğunda elektrik meydana getiren Allah'a dikkat ediniz. Ateş böceklerini hepiniz biliyorsunuz. otuz tane ateş böceğini temiz bir cam kavanozun içine koyarsanız rahat rahat kitap okur, mektup yazabilirsiniz. Elektrik lambası oluyor. O hayvanın karnında Cenab-ı Hak gayet harikulade bir elektrik meydana getiriyor. Ama o kadar muazzam elektrik ki insanların yaptığı elektrik ampulü şöyle tuttuğum zaman parmaklarımı yakıyor. Isıya, enerjiye, hararete dönüyor bu. Yüzde doksanı ısı oluyor, yüzde onu ışık oluyor bunun. Yüzde yüz elektrik yapamıyor kimse dünyada.
Ama ateş böceğinin elektriğini Cenab-ı Hak Rahman ve Rahim olduğu için öyle bir elektrik yapmış ki soğuk elektrik. Onun elektriği sıcak olmuyor, vücudu yanmasın, zahmet görmesin, acımasın, ağlamasın, sızlamasın diye vücudundaki elektriği Allahu Teala soğuk elektrik yapıyor. Onun elektriğini soğuk elektrik yapmış. Hiç ısıya dönmüyor. Yüzde yüz elektrik yapıyor bünyesinde. Elektrodinamo, mikrodinamo vasıtasıyla bugün hiçbir ilim adamını anlayamadığı bir harika sistem içinde o ateş böceğinde elektrik meydana geliyor. Bizim elektriğimiz gibi sıcak değil, soğuk olarak zuhur ediyor. Ta ki yanmasın, zahmet görmesin hayvan. Bir ateş böceğinin elektriği ona zahmet vermesin diye onu soğuk elektriğe çeviren Allahu Teala çok sevdiği insanları ve kadınları örtünün altına alır mı zahmet çeksin diye? Demek ki eza görmesin, cefa görmesin, ceza görmesin diye rahmet olduğu için, Rahim ve Rahman olduğu için kadınlara örtünmeyi emrediyor Hazreti Allah. Rahman olduğu için emrediyor. ذَٰلِكَ اَدْنَا اَنْ يُعْرَفْنَ فَلَا يُزَيْنَ. Bu kıyafetle dolaşmaları onların eza ve cefa görmemeleri içindir diyor Hazreti Allah. Avrupa ne söylüyor? Batı kültürü kafir Avrupa. Yok diyor, Müslümanların Kur'an'ı bu hakikati bilmiyor, Allah katiyen gerçekleri bilmiyor, Allah yalan söylüyor diyor Avrupa. Öyle bir şey yok. Tam tersine kadınların örtünmesi, kadınların çarşaf giymesi, kadınların tesettür altında olması kadınlara zulümdür, kadınların hürriyetini mahvetmektir, kadınları kafes altında mahkum etmektir diye Allah'ın bu hükmüne tamamen tersine çıkıyorlar. Avrupa'nın tavrıyla Müslümanın tavrı birbirine o kadar zıt ve o kadar aykırı ki, Müslüman nasıl onlara aldandı bilemiyorum. Ancak eşya, Cenab-ı Hak bir eşyayı bile tabiata getirirken çırılçıplak getirmiyor. Siz kabuğu soyulmuş bir halde bir muz, bir portakal, bir limon, bir karpuz görüyor musunuz? Muz dediğimiz o harikulade meyvenin üzerinde ilahi bir tesettür var, ambalaj var. Karpuzun kabuk halinde ambalajı var. Portakalın ambalajı var. Her şeyin ambalajı var. Cenab-ı Hak eşyayı bile yaratırken tesettürsüz yaratmamış. Bir arı bal yapmak için evvela peteğini yapıyor. Petek olmadan katiyen bal yapmıyor. Evvela tesettür, evvela onun kalıbı, onun mahfuziyeti, onun mahcubiyeti meydana geliyor, sonra icraat başlıyor.
Amerikalı bir ilim adamı yine o kadar harika bir çalışma yaparak parıl parıl parlayan bir camdan, cam eşyadan arılar için petek imal etmiş. Camdan, her taraftan görünebilen böyle pırıl pırıl billuri bir şekilde arıların bal yapması.